Sana deli gibi bir şey desem. Sadece bir tıkla hayalindeki evi karşında görebileceğini, eski siyah-beyaz fotoğrafların canlanacağını ve o anki duygulara gidebileceğini, beğendiğin o elbise ya da montu denemeden üstünde görebileceğini. Yok artık dediğini duyar gibiyim. Ama evet, gerçek. Google Gemini bunu yapıyor. Paris'e gittin ama Eiffel'le fotoğraf çekemedin. Bir tıkla şimdi var. Düğünüm var ama davetiyeyi beğenmedin mi? Bir tıkla hayalindeki davetiye hazır. Sadece fotoğraf mı? Hayır. Her şeyi kişiselleştirebilirsin. Ama bu bir illüzyon değil. Sadece teknoloji. Artık hiçbir şey imkansız değil. Gerçekliği bükmeye hazırsan o halde başlayalım. Herkese merhaba. Arkadaşlar, yine Google Gemini öyle bir şey yaptı ki Photoshop bile artık köşesine çekilip acaba ben nerede yanlış yaptım diyor olabilir. Yapay zeka dünyasına yine bomba gibi düşen bu yeni özellik sayesinde fotoğraf düzenleme artık kısa bir cümle yazmak kadar kolay, hatta sadece hayal gücünüze kaldı diyebilirim. Ve tabii en güzeli şimdi tamamen ücretsiz. O eski katman ayarları, maskeyi seç, fırçayı küçült devri tarih oluyor gibi. Artık bir tıkla değil, bir komutla harikalar yaratabiliyoruz. Yani fotoğraf düzenleme bir evrim geçirdi ve bu devrin tam ortasında yine biz varız. Peki sadece eğlence mi yoksa işlerimizi, yaratıcılığımızı ve hatta belki de kariyerimizi değiştirecek mi? İşte bütün bunları konuşacağız. Bilmeyenleriniz olabilir. Bu yapay zeka aracına aistudiogoogle.com'dan ulaşabilirsiniz. Daha sonra sağ tarafta menüde model sekmesinin altında Gemini 2.0 Flash Image Generation Experimental modelini seçmeliyiz. Tüm bu yapacağımız testler ve üretimler için seçmemiz gereken model bu. Daha sonra model sekmesinin hemen altında Output Format sekmesini tıkladıktan sonra Image and Text seçimini yapıyoruz. İşte bu kadar. Aynı menü içerisinde ise alt tarafta kullanacağımız token miktarlarını görebilirsiniz. İlk etapta yapacağımız tüm bu işler için gayet yeterli. Bize bir sınırlama koymuyor. Bu arada token konusu Gemini AI Google Studio'yu nasıl kullanır adlı videomu da izleyebilirsiniz. Gemini 2.0 Flash yapay zeka modeli olarak metin, görüntü ve daha sonra ses gibi farklı formatlarda içerik oluşturma yeteneğiyle karşımıza çıkıyor.
Gemini bu özelliklerin yapay zekanın günlük yaşamda daha etkin ve pratik kullanımını olanak sağlaması için geliştirdiğini söylüyor. Bu özellikleri daha iyi anlamak için gruplarsak 4 temel kategoride işlev sunduklarını görebiliriz. Metin ve görüntü entegrasyonu, sohbete dayalı görüntü düzenleme, dünya bilgisini kullanma, metin işleme. İşte öncelikle metin görüntü entegrasyonu özelliğine bir bakalım. Gemini 2.0 Flash bu model metin ve görselleri birleştirerek daha zengin ve etkili içerikler oluşturmamıza olanak sağlıyor. Bu özellik genellikle hikayeler, kitaplar, blog yazıları veya eğitici içerikler için harika bir araç. Örneğin bir çocuk kitabı yazarken her sayfa için uygun resimler oluşturabilir ya da bir rehber hazırlarken görselleri metinle birleştirerek anlatımı güçlendirebilirsiniz. Örneğin şöyle bir promptu yazsak. Bir ormanda farklı hayvanların arkadaşlık hikayesini anlatan kısa bir çocuk kitabı yaz. Hikayede bir tavşan, bir sincap ve bir kirpi birbirlerine yardım ederken eğlenceli yolculuğa çıkıyor. Her bölüm için bir hikayeyi görselleştirmeni de istiyorum. Her bölüm için o hikayeyi anlatan görselleri de üret. Mesela tavşan bir ağacın dibinde sincapla birlikte çiçek toplarken gibi görsel. Böyle bir prompt yazdığımızda Google Gemini hikayeleri sadece yazmakla kalmayıp onlara hayat veren görselleri de üretebiliyor. Yani ona bir fikir verdiğimizde önce hikayeyi kaleme alıyor, sonra da her sahneyi de hayal ettiğimiz gibi görselleştiriyor. Peki böyle bir üretim neden bu kadar kullanışlı? Metin ve görseller bir kere tamamen birbiriyle uyumlu. Saatlerce görsel aramak ya da saatlerce demeyelim de belirli bir zaman içerisinde görsel aramak, tasarlamak yerine tek bir komutla hikayeyi hem de resimlerini elde ediyoruz. Bu konsepti, yapay zekanın bu özelliklerini hangi durumlarda kullanabiliriz diye düşündüğümüzde örneğin eğitim içerikleri, şirkette kısa sunumlar, okulda öğrencilere sunumlar hazırlamak için etkili ve kolay bir yöntem. Mesela ilkokul öğretmeni olarak öğrencilerimize dünyada ilginç yerleri gezmekle ilgili bir fikir vereceğiz. Yerleri, tarihi, önemli özelliklerini araştırıp düzene koyup hazırlamak yerine şöyle bir prompt yazarak Gemini'den yardım isteyebiliriz. Dünya üzerindeki en ilginç yerleri anlatan bir eğitim rehberi hazırla. Her bölge için o yerin tarihçesini içeren bir metin oluştur ve görselleştir. Görseller o bölgenin tarihi dokusunu ve atmosferini yansıtmalı. Örneğin Mısır piramitlerinin tarihini anlatan bir metin hazırla ve piramitlerin önünde fotoğraf çeken turistleri içeren görseller oluştur. Dahası bu özelliği, yani metin görüntü entegrasyonunu şirketi tanıtan broşürler yapmak ya da heyecanlı bir macera hikayesi hazırlamak için örneklerde de kullanabiliriz. Mesela şirket kitapçığı hazırlamak için şöyle bir prompt. Bir teknoloji şirketinin yeni ürününü tanıtan bir broşür yaz. Tabii biz bu arada yeni ürünü öncelikle Gemini'ye tanıtmamız gerekir. Devam ediyorum. Ürünün özelliklerini ve avantajlarını anlat ve her sayfa için görseller oluştur. Örneğin ilk sayfada ürünün görüntüsü, ikinci sayfada ise kullanım alanlarına dair infografik yer alsın.
Mesela aksiyon macera, bir süper kahramanın büyük bir tehlike karşısında mücadele ettiğini gösteren aksiyon hikayesi yaz. Her sayfa için aksiyon dolu bir görsel oluştur. Örneğin kahraman bir helikopterin çatıya iniş engelini anlatıyorsun ve görsellerini oluşturuyorsun. İşte görüyorsunuz aslında şablon gayet belli. Öncelikle hikayeyi yaz, ona entegre görselleri oluştur. Şimdi ise geçelim Gemini'nin sohbete dayalı, yani yazarak, şimdilik yazarak çünkü sonra konuşarak da düzenleme yapabileceğimizi düşünüyorum. Sohbete dayalı fotoğraf düzenleme özelliğine. Bu özellik sayesinde teknik bilgiye ihtiyaç duymadan görsellerimizi istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. Yani nasıl mı? Mesela ışık ve gölgelendirme düzenleme olarak şöyle bir promptla şu fotoğrafı düzenleyebiliriz. Bu fotoğraftaki ışıklandırmayı daha yumuşak yap ve gölgeleri biraz daha belirgin hale getir deyip promptumuzu veriyoruz ve Gemini'den sonucu bekliyoruz. Gördüğünüz gibi renkleri yumuşattı, sarımtırak bir ton verdi ve gölgeler de daha belirgin oldu. Bu özelliği fotoğraf düzenleme programlarında manuel olarak yapabiliyorduk ama şimdi yapay zekada sadece bir komutla yapabiliyoruz. Dahası örneğin siyah bir görüntüyü renklendirelim. Siyah beyaz görüntüyü renklendir diye komut yazıp gördüğünüz fotoğrafı renklendirmesini istiyorum ve çok kısa bir sürede bize canlı, neredeyse gerçekten çekilmiş bir fotoğraf gibi hazırlıyor. Bir sonraki düzenlememiz aynı fotoğraf üzerinde bir yeni değişiklik olsun. O halde yeni promptumuz şöyle. Arka planın gökyüzünü değiştirmesini isteyeceğim. Prompt şöyle. Arka plandaki gökyüzüne yıldızlarla dolu bir gökyüzü koyar mısın? Çok kısa zamanda yine binaların arasından çıkan yıldızlarla arka planı yerleştirdi. Hakikaten de Photoshop'ta bunu yapmak çok zor olmasa da elimizin altında bir tıkla ya da bir komutla fotoğrafın arka planını değiştirebiliyoruz. Yeterli mi? Yeterli. Şimdi ise hızlı bir şekilde arka plana istediğimiz bir objeyi yerleştirebiliyor muyuz? Onu öğrenelim. Bakalım Gemini bu konuda iyi mi? Bunun için şöyle bir fotoğraf var. Bir genç kız seyahate çıkmış. Onun arka planına Eyfel Kulesi'ni yerleştireceğiz. Bunun için şöyle kısa bir prompt. Bu kişinin arka planını Paris'teki Eyfel Kulesi ile değiştir. Yine fotoğrafın dokusunu, objelerin yerleşimini bozmadan Eyfel Kulesi'ni yerleştirdi. Gelen yeni obje fotoğraftan bağımsız gibi gözükmüyor. O yüzden bence geçer not aldı. Yine aynı fotoğraf üzerinde hemen hızlıca bu sefer obje kaldırmasını isteyelim. Arkasındaki çantayı yok etmeye çalışalım. Bunun için bu resimdeki kadının yanında taşıdığı bavulu fotoğraftan siler misin diye soralım. Yani yok etmek diye parantez içinde yazdım ki tam olarak Gemini anlasın. Silme işlemini güzel bir şekilde halletti. Siz de istediğiniz bir fotoğraftan obje silmeyi deneyebilirsiniz ve sonuçları benimle paylaşabilirsiniz. Bakalım Gemini bunu yaptı mı yapmadı mı?
Şimdi hızlıca yine silme işlemini en yükseğe taşımak için başka bir deneme yapmak istiyorum. Elimizde sahnenin önünde duran bir kadın arkada arkadaşlarıyla oturuyor. Konulu bir fotoğraf var. Bakalım arkadaşları ondan nefret ediyor mu etmiyor mu silmesinden anlayabiliriz. O yüzden arka plandaki insanları siler misin diye bir komut veriyorum. Ancak birkaç kere de denesem galiba arkadaşları onu sevdiği için bırakmıyorlar. Yani Gemini bu konuda gelişmeli ya da belki de benim yazdığım prompt Gemini tarafından çok anlaşılmadı. Yani arka plandaki fotoğrafta insanları ya da herhangi bir nesneyi silmek için şu anda bence başarılı değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Evet, şimdi fotoğrafta komutla değişiklik yapma özelliğine birkaç yenilik ekleyelim. Mesela bir mevsim değiştirme özelliğini kullanalım. Öncelikle yine siyah beyaz bir fotoğrafı renklendirmesini ve sonra kış mevsimini çevirmesini isteyeceğim. Onun için şu fotoğrafı öncelikle siyah beyaz görüntüyü renklendir diye komut veriyorum ve renklendirmesini sağlıyorum. Renkler gayet güzel. Yine başardı. Zaten daha önce yapmıştık. Şimdi hemen ikinci promptu. Bu manzarayı kış mevsimine çevir. Ağaçlara kar ekle ve gökyüzünü daha bulutlu yap diye bir prompt yazıyorum. Siz de kış manzarasına çevirmesi için farklı cümlelerle promptu geliştirebilirsiniz. Öncelikle renklendirdik ve sonra kış mevsimine çevirmiş olduk. Gayet güzel, gerçekçi bir resim oluşturduk. Bu arada tekrar belirtmek isterim ki yapay zekanın bu modu yeni bir teknolojiyle geldiği için daha kaliteli ve daha iyi sonuçları zaman alacağını söyleyebilirim. İlk olarak fotoğrafta istediğimiz düzenlemelerden sonra çözünürlüklerinde de düşme oluyor. Bu durumda da farklı yapay zeka araçlarıyla çözünürlüklerini yükseltebiliriz. Yani bu da yine bizim için kalıcı bir çözüm olabilir. Evet, Gemini'nin komutla fotoğraf üzerinde düzenleme yapma özelliklerinden birkaç tane daha size sunmak istiyorum. Örneğin renk değiştirme, kıyafet değişikliği, yüz ifadesi düzenleme gibi özellikleri şimdi inceleyelim hızlı bir şekilde. Örneğin elimde sokakta çekilmiş bir kadının fotoğrafı var. Siyah elbise üzerinde. Hadi renk değiştirmesini şöyle promptla inceleyelim. Fotoğraftaki kadının elbise rengini sarı olarak değiştir dediğimde fotoğrafta nesneleri bozmadan, ahenki bozmadan fotoğraftaki kadının elbise rengini sarıya çevirdi. Peki kıyafet değişikliği, fotoğraftaki kadının kafasına büyük bir sarı şapka giydir dediğimde o sarı şapka da fotoğrafa uyumlu olarak geldi. Devam ediyorum. Aynı fotoğraf üzerinde bu sefer yüz düzenleme, yüz ifadesi düzenleme için bu kişinin yüz ifadesini mutsuz ve enerjisi düşük hale getir dediğimde gerçekten iyi bir iş çıkardı. Ama hepsi üst üste geldiği için kadının yüz ifadesi biraz bozuk gibi. Tabii Photoshop edit programlarında yapabilecek şeyler ama yine de bunu kısa bir şekilde promptla yazarak ifade edip düzenlemeyi yapmak gayet mutluluk verici. Hızlı bir şekilde bu düzenlemeleri de yapabiliyoruz. Sanatsal bir efekt ekleme özelliğini hızlıca bakalım. Yine elimizde yakından çekilmiş bir ayçiçeği fotoğrafı var.
Onu yağlı boya tarzında bir resme çevirmek istersek hemen şu promptu uygulayabiliriz. Aslına bakarsanız görüyorsunuz promptları süper olmasına, süper detaylı olmasına şu anda gerek yok. Yapay zekaya yapmak istediğinizi anlatmanız yeterli oluyor. Prompt şöyle olsun. Bu fotoğrafı yağlı boya tarzında gösteren bir filtre ekle. Ve hemen hızlı bir şekilde dönüş alıyoruz. Ay çekirdeği, yani sanırım güne bakan çekirdeği de deniyor buna çiçeği. Yağlı boya tarzında Gemini tarafından oluşturuldu. Yapraklar ve sapları biraz dijital gibi gözüküyor ama promptu daha anlaşılır yaparsak belki de daha iyi olacaktır. Yeni bir deneme olarak ise sketch, yani elle kara kalemle çizilmiş bir resmin renklendirmesini isteyelim. Bunun için elimde bir çiçeğin fotoğrafı var. Hemen promptumuza bakalım. Sketch çizilmiş bu renk fotoğrafı renklendir, gerçekçi canlı hale getir. Gerçekçi hale getirmese de renkli hale, boyanmış halini görebilirsiniz. Hızlı geçiyorum çünkü özellikler çok canımızı sıkmasın, hızlı hızlı görmenizi istiyorum. Aynı zamanda bu sketch fotoğrafı gerçekçi hale getirebiliyorsak aklıma mimarlar ve 3D çizim yapan programları kullananlar için müşteriye hızlı çözüm sunmak ve zaman kazanmak adına, hatta hızlı farklı alternatifleri de göstermek için uygun olabileceğini düşündüm bu özelliği. O yüzden bu sefer elimde bir villanın kara kalem ön çalışması var. Hemen renklendirmeye çalışalım. Sketch çizilmiş bu resmi renklendir, gerçekçi canlı hale getir. Bir önceki promptu tekrar uygulayalım. Ve bakıyoruz hızlı bir şekilde bana göre yeterli derecede bir sonuç çıkardı. Açıkçası zamanında benim 3D Max ile çizimlerim oldu ve hatta bunu bir iş koluna çevirmiştim. Butik işler yapmıştım. Render almak denen mesele, yani renklendirme çalışması aslında epey vakit alıyordu. Şu anda yeni çizim yapan arkadaşlar bu işi nasıl kullanıyorlar? Ben de yorumla paylaşabilirler. Google Gemini'nin farklı kullanım tarzlarını anlattığım mimari görselleştirme, yani farklı mimari tarzlarda görselleştirme promptları ile ilgili bir videom da yakında sizlerle birlikte olacak. Yine Gemini'nin komutlar vererek farklı bir özelliğini daha görmenizi istiyorum. Bu da örneğin bir tane fotoğrafınız var. Yüzünüzün temiz, düzgün gözüktüğü. Kaliteli bir fotoğraf olması tabii daha önemli. Öncelikle Gemini'ye bu fotoğrafı yüklüyoruz ve yine çok basit bir promptla vesikalık fotoğrafını oluşturmasını istiyoruz. Fotoğraftaki kızın vesikalık fotoğrafını oluştur diyoruz. Gemini özellikle yüksek kaliteli ve yakından bir fotoğrafın vesikalık haline getirmeye çok iyi başarıyor. O yüzden genellikle fotoğrafınızı yüklerken dikkat etmeniz gereken özelliklerden birincisi çözünürlüğün iyi olması, ikincisi ise fotoğrafın yakın planda olması ve birkaç insanın da yanında olmaması önemli gibi gözüküyor. Peki tek bir insan değil, iki tane insan olsa bundan vesikalık fotoğraf istesek acaba nasıl olacak? Hadi hemen ona göz atalım.
Bu özellik için bir fotoğraf yüklüyorum ve promptum şu şekilde. Yine çok kasmadan bir prompt yazıyorum. Fotoğraftaki adamın vesikalık fotoğrafını oluştur dediğimde bize bir vesikalık fotoğraf oluşturdu. Resimdeki adama çok benzemedi ama yine de uzaktan bir fotoğraf yüklediğim için ondan olabilir. Aslında daha net bir fotoğraf çektiğimde iyi bir sonuç alabilirim. Hatta bunun için yine profilden de bir fotoğraf göster, fotoğrafı oluştur dediğimde profil fotoğrafınızı da oluşturmanız mümkün. Google Gemini büyük bir bilgi dağarcığını kullanıyor biliyorsunuz. Gemini 2.0 Flash da geniş bir bilgi birikimini kullanarak detaylı görseller üretmeyi sağlayabiliyor. Örneğin belirli bir spesifik konu ile ilgili bir bilgi fotoğrafı istediğinizde onu size üretebiliyor. Ya da belirli bir döneme ait kıyafetler, mimari gibi konuları size görselleştirebiliyor. Evet, hadi gelin hemen onlara da bir bakalım. Özel bir yemeğin hazırlamasını görselleştirmek için şöyle bir prompt uyguladım. Bir İtalyan şefin geleneksel bir Napoli pizzasını hazırladığı bir mutfak sahnesi oluştur. Şef hamuru havada çevirirken gösterilmesi veya arka planda taş fırını olmalı. Malzemeler gerçekçi ve detaylı olsun. Domates, mozzarella peyniri, fesleğen yaprakları ve zeytinyağı net bir şekilde görülsün diye bir prompt oluşturdum. Hemen bakalım neler yapmış bize. Oluşturulan görsel gayet güzel, isteklerimizi detaylı bir şekilde vermiş. Ama ben yine çekinmeden aynı şekilde Gemini'ye aynı promptu tekrar sorduğumda farklı bir görsel verdi ve onda da detaylar gerçekten muhteşem. Tekrar farklı bir konuda bilgi dünyasını kullanıp görselleştirmesini istediğim tarihi bir olayın görselleştirmesi olsun. 1453 yılında İstanbul'un fethi sırasında Osmanlı askerleri devasa toplarla Bizans surlarını döverken Fatih Sultan Mehmet atın üzerinde savaş alanında gözlemliyor. Arka planda Ayasofya ve surların göründüğü gerçekçi bir sahne oluştur dediğimizde bakalım neler yapacak. Evet, görseli oluşturdu. Anladığım kadarıyla tarihi öğelere hakim bir görsel oluşturdu. Bence gayet başarılı. Ek olarak bilimsel bir konseptin de görselleştirmesini isteyeceğim. Yine bu dünya bilgisinde, yani geçmişte bütün bilgileri toplamasından dolayı bize görselleştirme verebilecek. Prompt şöyle olsun. Bir bilim insanı Mars yüzeyinde yeni bir bitki yetiştirme deneyi gerçekleştiriyor. Astronot kıyafetleri içinde özel bir sera kabini içinde bitkileri inceliyor. Arka planda Mars'ın kırmızı kayalık arazisi ve gökyüzünde dünyanın küçük bir noktası görünüyor diyelim. Gemini söylediğimiz detaylara hakim iyi bir görsel hazırlamış. Yine bu görseli farklı bir yapay zeka aracına atarak görselin kalitesini, çözünürlüğünü arttırmayı deneyebiliriz. Google Gemini bize aynı zamanda metin işleme özelliğini de fotoğraflaştırdığını söylüyor. Yani Gemini 2.0 Flash metinleri görsellerle uyumlu ve estetik bir şekilde işleyerek afişler, davetiyeler, sosyal medya gönderileri gibi içerikleri oluşturmamıza yardımcı oluyormuş. İşte gelin biz de buna bir deneyelim. Yani bu özellik sayesinde uzun ya da kısa metinleri görsel olarak şık, düzenli ve okunaklı bir şekilde yerleştirebiliyoruz.
Motivasyon afişi hazırlamak istersek şöyle bir şey yapalım hemen. Minimalist bir dağ manzarası arka planını kullanarak şu alıntıyı içeren bir motivasyon afişi tasarlar mısın? Başarı küçük adımların toplamıdır. Yazı modern ve sade bir font ile ortalanmış olsun dediğimizde bakalım neler verecek bize. Daha sonra ikinci prompta geçelim. Yazı puntosunu da daha esnek ve hacimli yap. Ve diğer promptumuz yazıyı 3D yani 3 boyutlu olarak yaz dediğimizde sonucumuz ne oldu? Hemen göz atalım. Yine metinsel özelliğini öğrenmek adına bir de düğün davetiyesi tasarlayalım. Örneğin promptumuz şöyle olsun. Pastel tonlarda çiçek desenleriyle süslenmiş zarif bir düğün davetiyesi oluştur. Metin şu şekilde yazılsın. Elif ve Can'ın mutlu gününde davetlisiniz. 15 Haziran 2025 İstanbul. Yazı romantik ve zarif bir fontta olsun diyelim. Evet, Gemini davetiyeyi pastel tonlarda gayet güzel dizayn ederek hazırlamış. Ancak gramer hatası yapmış. Onu da aslında tekrar sorarak düzeltebiliriz. Bence davetiye ilk etapta bir çırpıda tek bir cümleyle yazarak yapmasına göre gayet güzel. Aynı zamanda davetiyeye ekler yapsak bakalım neler olacak. Davetiye üst tarafta bir Eyfel silüeti olsun. Evet, hemen Eyfel silüetini aynı pastel tonlarda ekleyerek davetiyenin görselliğini zenginleştirmiş oldu. Ek olarak bir de birkaç tane silik kalp emojisi de ekler misin diyelim ve sonunda neler olduğunu birlikte görelim. Kalp eklediğimiz promptla birlikte davetiyemiz daha sevimli, daha şık bir dizayna sahip oldu. Böylece çok basit cümleler yazarak bir davetiyeyi de oluşturmuş olduk. Aslına bakarsanız çok düzgün, detaylı bir prompt yazdığımızda çok güzel davetiyeler de elde etme şansımız mümkün. Evet, şimdi ise videonun başında gördüğümüz bu kıyafet giydirme özelliğine bir göz atalım. Diyelim ki internette harika bir kıyafet gördünüz ve acaba üzerimde nasıl durur diye merak ettiniz. İşte burada Gemini devreye giriyor. Artık sadece birkaç basit adımla bir kıyafeti sanal bir modelin ya da kendi fotoğrafınızın üstüne giydirebilirsiniz. Nasıl mı? Şöyle, sadece kıyafet ve kendi fotoğrafınızı Gemini'ye yükleyip basit bir prompt yazmanız yeterli. Örneğin promptum şöyle olacak. Bu elbiseyi benim üzerime giydirir misin? Ve işte saniyeler içerisinde kıyafet üzerinizde nasıl duruyor görebiliyorsunuz. Henüz çok kusursuz olmasa da şimdilik gayet oldukça yeterli. Peki bunu nerede kullanabiliriz? Online alışverişte satın almadan önce kıyafetin size yakışıp yakışmadığını görmek için. Moda ve stil danışmanlığında farklı mod kombinleri denemek için. Dijital içerik üretiminde kendi tarzınızı oluşturup sosyal medyada paylaşmak için kullanabilirsiniz. Yani kısacası gardırobunuzu sanal dünyaya taşıyan harika bir teknoloji gibi gözüküyor.
Bana sorarsanız sonuçlar her zaman mükemmel mi? Yeni bir teknoloji olduğu için bazen ufak tefek sürprizler olabilir. Ama işin püf noktası var. Eğer kıyafeti arka plansız PNG yani PNG formatında yüklerseniz çok daha temiz ve gerçekçi sonuçlar alabiliyorsunuz. Ben de öyle yaptım ve farkı hemen gördüm. Şimdi lafı fazla uzatmadan bu mavi montu arkadaşımıza giydirelim ve nasıl durduğuna bir bakalım. Sonuç nasıl olacak hep birlikte görüp hemen devam edelim. Evet, sonuçlandırmak istersek gösterdiğim örnekler ve kullanım senaryoları Gemini'nin sunduğu potansiyeli keşfetmenize ve yaratıcı çözümler üretmenize yardımcı olabilir. Her geçen gün daha da gelişen bu teknoloji iş süreçlerine nasıl entegre edeceğinize dair adımları belirlemek rekabet avantajları yakalamanın anahtarı olur. Gemini'nin sunduğu bu teknolojiyle bireysel olarak yaratıcı portföylerinizi genişleterek freelance projelerde öne çıkabilirsiniz veya dijital ürün satarak ek gelir elde edebilirsiniz. Şirket bazında ise reklam, pazarlama, eğitim ve inovasyon alanlarında verimliliği arttırabilir, marka imajını güçlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Gemini'nin yeni kazandırdığı yapay zeka özelliklerini hep beraber gördük. Ben genellikle yapay zekayı günlük hayatta ve iş hayatında çözümlere odak olsun diye anlatmaya çalışıyorum. O yüzden abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı, fikirlerinizi paylaşmayı unutmamanızı rica ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın, selamlar.